Çorum'da çöpler elektrik enerjisine dönüşüyor. Çorum Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan biyokütle enerji santrali hizmete açılıyor. Türkiye'de ilk kez kuru fermantasyon yöntemiyle elektrik enerjisi üretimi yapılacak olan tesis, yılda on beş milyon kilowatt elektrik enerjisi üretecek. Tesisin açılışı dört Ağustos Çarşamba günü yapılacak. Çorum Belediyesi olarak hem rüzgardan hem çöpten hem de güneşten elektrik üretimi konusunda Türkiye'deki çok az belediyeden biri olduklarının altını çizen Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, yenilenebilir enerji kaynaklarını daha etkin kullanmaya gayret ettiklerini söyledi. Yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik çalışmalarının devam edeceğini ifade eden Başkan Aşgın, Çorum Belediyesi olarak yenilenebilir enerji kaynaklarının aktif ve verimli kullanılması noktasında büyük bir gayretle çalışıyoruz. Acaba çöpten elektrik üretebilir miyiz? Özellikle organik atıklardan elektrik üretebilir miyiz diye bir gayretin içerisine girmiştik. Temmuz ayı içerisinde çalışmalarını başlattığımız biyokütle elektrik üretim tesisimizi tamamlamış bulunuyoruz. iki nokta sekiz megawatt elektrik üretim kapasitesi olan bu tesisimizde yıllık on beş milyon kilowatt elektrik üretmiş olacağız. Yani tesis Çorum'da yaklaşık sekiz bin hanenin enerji ihtiyacını karşılayacak ölçüde enerji üretecek dedi. Başkan Aşgın, tesisin inşaatı sırasında motor bölümlerinin kapıları başta olmak üzere tesisin çok önemli bir bölümünün de Çorum sanayisinden olduğuna dikkat çekerek, özellikle yenilikçi uygulamaların şehrimizin sanayicileri tarafından yapılmış olması da ayrı bir gurur vesilemiz dedi.